Andırın Ziraat Odası Başkanı Mehmet Sarıbıyıkoğlu var. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hayırlı yayınlar.
Sağ olunuz, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim öncelikle.
Teş- Teşekkür ederiz, sağ olun.
Haberde paylaştık izleyicilerimizle. Detaya ilişkin siz neler söylersiniz? Şu anda durum ne?
Efendim Andırın'da yedi Ocak itibariyle on bir büyükbaş hayvanın telef olmasın, olmasıyla başlayan ateşli deri hastalığı şu an itibariyle altmış beş büyük hayvanın ölümüne sebep oldu.
Evet.
Hastalık yüz kırk baş hayvanda tespit edildi. Gerekli tedbirlerin alınmasıyla yüz büyükbaş hayvanda yapılan aşılama çalışmaları neticesinde iyileştirildi.
Evet.
yirmi bir köy garanti altına alındı. İlçede yirmi beş köyde büyükbaş hayvan giriş çıkışı yasaklandı.
Evet.
yirmi beş köyde aşılama çalışmaları yapıldı.
Şu anda kayıp altmış beş, öyle değil mi?
Efendim bu kayıtlara giren altmış beş, bu rakam biraz daha da yüksek olabilir.
Evet. Evet, henüz kayıtlara girmeyen telef... E,
Girmeyen e, ölüm olayları da var yani.
evet, ölüm olayları da var. Şu anda da bir belde yirmi köy karantina altında.
Evet. Garanti altında.
Peki, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Teşekkür. Teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olunuz, çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz.
Oldu efendim. Sağ olasın.
Sağ olunuz, çok teşekkürler.